Esra Games kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Buradaki bu güzel evin açılmasına çok çok az kaldı. Bu Ocak ayı içerisinde açılacak. Şimdi kısa bir tanıtımını izleyelim. Bu arada size bir sürprizim daha var arkadaşlar. Evdeki karakterleri dışarı çıkartmanın bir yolunu daha buldum. Şimdi onu da paylaşacağım sizlerle. Bugün çok farklı gizemler yapacağız. Ama ilk önce tanıtımı bir izleyelim. Arkadaşlar ev geliyor, hazır mısınız? Hepiniz bana soruyordunuz Esra abla ne zaman açılacak, ne zaman açılacak, bari ne zaman açılacağını söyle diye. Bu hafta içerisinde açılacağını düşünüyorum. Yani Ocak ayı bitmeden mutlaka açılacak ama yine de çok sabırsızım. Geliyor yeni evimiz arkadaşlar. Biz mi dekore edeceğiz? Hayır. Ay kalbim dayanmıyor şu anda. Açacağım, hazır mısınız buna? Ve açıyorum. Aa, bize burada Ocak ayı içerisinde açılacağının müjdesini veriyor arkadaşlar. Evinin içinin tanıtımı gelince onu da paylaşacağım sizlerle. Şimdi evdeki karakterleri nasıl dışarıya çıkarıyorum farklı bir yöntemle onu paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için önce yine geliyoruz. Burada yeni yıl paketini alıyoruz. Yeni yıl paketi ücretsiz. Aa, ve yeni yıl paketimizi aldık arkadaşlar. Şimdi bu paketten neyi çıkarıyoruz biliyor musunuz? Karakterlerimizi dışarı çıkartmak için bütün yöntemleri denedim. Sizin için çok güzel bir şey. Bu hediye paketini alıyoruz arkadaşlar. Geri kalanını koyuyoruz. Daha sonra şöyle geliyoruz. Buradan da hangi paketi alıyorduk tekrardan? Doğum günü paketini açıyoruz arkadaşlar. Ama bu seferki yöntem çok farklı. Bir kutunun içerisine koyacağız karakterleri arkadaşlar. Çok ilginç olacak. Kutunun içinde mi? Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Kutunun içerisine koyacağız. Yine de bunu da alıyoruz arkadaşlar. Hemen karakterimiz. Ay çekilin. Evet. Karakterimize veriyoruz bunu. Ve villamıza dönüyoruz arkadaşlar. Burada karakterimiz. Gel bakalım. Şimdi şuradan bir tane de hediye alalım arkadaşlar. Şöyle bisküviden, hamurdan olabilir bakayım. Evet. Çok güzel bir şekilde hediye kutusu yapabiliyoruz. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradaki zıp zıpımızı hediye kutusunun içerisine koyuyoruz. Daha sonra karakterimizin eline bu kutuyu veriyoruz ve kutuyu tıkladığımızda zıp zıpımız açılıyor. Bakın şimdi neler olacak arkadaşlar. Aslında başka karakterleri buraya da getirebilirdik. Hadi gelin bakalım. Şimdi kutuya basıyorum ve kutunun içerisindeler. Acaba kutunun içerisinden çıkacaklar mı? Nereye gidelim arkadaşlar hep beraber? Hiç yoga salonuna gitmemiştik. Yoga, yoga, yoga. Neydi ya, kafam karıştı. Şimdi tekrar tıklıyoruz. Lütfen karakterlerimiz çıksın. Evet arkadaşlar, bakın kutunun içerisinden karakterlerimiz çıktı. Hadi spor yapmayı bırakın. Bunları da bir türlü buradan çıkaramıyordum arkadaşlar.
Bu hiç kıpırdamıyor bile o halde. Seni de alalım. Ve kutunun içerisine geri koyalım. Şimdi nereye gidiyoruz arkadaşlar? Bu karakterlerimizi nereye götürsek? Şuradaki eve götürelim. Hiç buradaki eve götürmemiştik. Hadi bakalım. Aa, arkadaşlar burada bilmeden bir gizem yaptık. Farkında mısınız? Tripodu. Arkadaşlar tripodu buradan böyle yapınca içine girdi az önce. Neyse şimdi açıyorum. Aa, spor yapanlar nerede? Olamaz, onlar orada mı kaldı yoksa Avatar World'de kayboldular mı? Ama karakterlerimizi gördüğünüz gibi bu şekilde kutunun içerisine getirebiliyoruz. Şimdi Esra abla ben doğum günü paketini alamıyorum diyenler için yeni yıl paketiyle deneyeceğiz. Ücretsiz arkadaşlar bu 2024 paketiyle. Hadi bakalım şimdi de 2024 paketini alalım. Bakalım 2024 paketiyle karakterleri nasıl çıkaracağız arkadaşlar? Ben çok heyecanlıyım. Şimdi açıl, hadi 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 ve açıldı. Gel bakalım şöyle. Şimdi burada ihtiyacımız olan neydi arkadaşlar? Sen değil, sen değil. Sen de değilsin, sen de değilsin. Hadi, hadi. Arkadaşlar bulamadım bir türlü ya. Şimdi bulacağım ama evet. Bir de fotoğraf çekme kabinimiz var. Şimdi arkadaşlar yine bu karakterimiz buraya gelsin. Bakalım zıp zıpımız burada. Şimdi bunu koyarsak ve bundan bir hediye paketi yaparsak üstüne koyacağız arkadaşlar karakterleri. Hazır mısınız? Hadi lütfen. Bize bir hediye... Evet, hediye kutusu oldu. Lütfen açıl. Lütfen açıl. Herkesin sana ihtiyacı var. Eline veriyoruz ve açılacak mı? Hadi. Aa. Ya olamaz, arka tarafta açıl. Ah, açıldı mı arkadaşlar? Durun bir saniye. Şu anda çok heyecanlı bir yerdeyiz. Lütfen karakterimizi bir tane karakter getirelim. Ay çok heyecanlı. Hayır oturma, dur. Dur sakın oturma. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Sen gel bakalım. İnşallah inşallah karakterler olur. Hayır arkadaşlar bu şekilde olmadı. Peki bir de fotoğraf kabinini deneyelim. Fotoğraf çekme kabini nerede? İşte burada. Lütfen hediye kutusu ol. Hediye kutusu ol. Hayır, hediye kutusu yapamadık. Arkadaşlar biz de şey deneriz. Kanoları deneriz hediye paketi yapmayı. Ne dersiniz? Şimdi şuradaki gölet evimize gidelim. Belki bu sefer karakterleri siz de ücretsiz bir şekilde dışarıya çıkarabilirsiniz. Sizler için birçok yöntem deniyorum arkadaşlar. İnşallah bu sefer olacak. Hadi gel bakalım. Lütfen olsun, lütfen.
Tamam, buraya aldın mı? Şekerim. Arkadaşlar çadır da etkili olur mu acaba ya? Bir saniye. Çadırı daha önce düşünmemiştim. Şimdi geldi aklıma. Sen de çadırı tut bakalım. Bu arada karakterlerimi nasıl buldunuz arkadaşlar? Villamıza dönelim ve lütfen hediye paketi yaptığımızda karakterlerimizi alabilelim lütfen. Hadi bakalım. Şimdi karakterlerimiz. Önce sen gel bakalım. Bu kanodan hediye paketi olur mu arkadaşlar? Lütfen olsun. Hayır. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Bunu daha önce denemiştik. Bunun üstüne karakter koymayı. Dur bir daha deneyelim. Gel bakalım lütfen sen otur ve kanoya dışarıya çık. Peki kanoya oturarak. Hadi ne yapıyorsunuz? Kafam karıştı. Sen şimdi kanoya otur. Hadi bakalım. Hayır arkadaşlar, kanoya oturmadı bile. Olsun, biz de diğer fikri deneyeceğiz şimdi. Gel bakalım. Şimdi de burada bir çadırımız var arkadaşlar. Sizce bu çadırı hediye paketi yapabilecek miyiz? Hediye paketi yaptık. Lütfen açılsın. Lütfen. Ya arkadaşlar düşmeseydi karakterler içine koyacaktık. Bu da olmadı. Sadece kutunun içerisine koyabiliyoruz. Nerede bizim zıp zıpımız? Aa, heh, buradaymış. Gördüğünüz gibi. Aa. Tut bakalım. Arkadaşlar hadi. Evet, işte bu şekilde. Ve içine kapattık. Şimdi seni ben bir okula götüreyim bakalım. Okulda günlerin nasıl geçecek? Seni buraya okula bırakacağım. Buradaki öğretmenimizin yanına. Hadi bakalım. Okus pokus ve karakterimiz burada. Evet arkadaşlar, kutunun içerisinden çok tatlı bir kız çıktı. Şimdi size bir gizem daha göstereceğim arkadaşlar villada. Ben bu gizemi bilmiyordum. Yeni öğrendim. Belki siz biliyorsunuzdur. Siz her şeyi biliyorsunuz zaten. Bana yazıyorsunuz, okuyorum. Arkadaşlar buradaki ağacımızın şeklini değiştiğini ben bilmiyordum. Bakın. Aa, çok güzel oldu. Bu da çok güzel. Kalp mi kalsaydı? Bakayım. Bu da güzel. Ay bu çok sevimli ama en güzeli kalp. Burayı zaten biliyordunuz, öyle değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar sizler için buradaki karakterleri dışarı çıkartmanın yolunu araştırmaya devam edeceğim. Umarım yapmış olduğum bu videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar bu yeni villanın içerisinde bizim dekore edeceğimizi söylüyorlar ama ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Tamamen eşyalar yerleştirilmiş olarak gelecek ve bakalım gizemleri çözebilecek miyiz? Başka videolarda görüşürüz. Sizi çok ama çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.